Rüyada gelin, gelinlik görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Gelin, gelinlik görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada gelin, gelinlik görmek. Gelin, gelinlik görmek, rüyada gelin, sevinç ve neşeye, gelinin eve gelmesi hane halkı için bolluğa. Genç kızın gelin görmesi dünürcü. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.